Tevhid denizinden bir katre, ifade-i meram. Malumdur ki insan hasbel kader çok yollara sülûk eder ve o yolda çok musibet ve düşmanlara rast gelir. Bazen kurtulur, bazen de boğulur. Ben de kader-i ilahinin sevkiyle acip bir yola girmiştim ve pek çok belalara ve düşmanlara tesadüf ettim. Fakat acz ve fakrimi vesile yaparak Rabbime iltica ettim. İnayet-i ezeliye beni Kur'an'a teslim etti. Kur'an'ı bana muallim yaptı. İşte Kur'an'dan aldığım dersler sayesinde o belalardan halas olduğum gibi nefis ve şeytanla yaptığım muharebelerden de muzafferan kurtuldum. Bütün ehli dalaletin vekili olan nefis ve şeytanla ilk müsademe Gale Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah kelimelerinde vuku buldu. Bu kelimelerin kal'alarında tahassün ederek o düşmanlarla münakaşalara giriştim. Her bir kelimede otuz defa meydan muharebesi vuku'a geldi. Bu risalede yazılan her bir kelime, her bir kayıt kazandığım bir muzafferiyete işarettir. Ve yine bu risalede yazılan hakikatlar zıtlarına bir imkanı vehmi kalmayacak derecede yazılmıştır. Uzun bir hakikata delili ile beraber bir kayıtla veya bir sıfatla işaret yapılmıştır. İhtar, bu zamanın ceryanı benim gibi çoklarını tehlikelere atmıştır. İnşallah bu eser Allah'ın izniyle onları kurtaracak ümidindeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ala nebiyyihi. Bu risale dört bab ile bir hatime ve bir mukaddeme üzerine tertip edilmiştir. Mukaddeme, kırk senelik ömrümde, otuz senelik tahsilimde yalnız dört kelime ile dört kelam öğrendim. Tafsilen beyan edilecektir.
Burada yalnız icmalen işaret edilecektir. Kelimelerden maksat bir manayı harfi, iki manayı ismi, üç niyet, dört nazardır. Şöyle ki Cenab-ı Hakk'ın masivasına yani kainata manayı harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Manayı ismiyle ve esbab hesabına bakmak hatadır.